İlk defa inandım, yemin ederim senle büyümeyi düşledim bir evin içinde.
Beni de al yanına.
Bugün artık birimizi yalancı, birimizi yabancı, yaraları içinde.
Keşke gitmeseydin. Keşke bırakmasaydın beni. Düşeceğimi bile bile neden bıraktın ki beni? Niye git dedin ki bana? Gidemeyeceğimi bile bile pişman mısın söylesene. Hadi bir gel desem gelir misin? Yine tutar mısın elimden? Kaldırır mısın beni düştüğüm yerden? Sana o kadar çok ihtiyacım var ki. Ama yoksun işte. Hani hep yanımda olacaktın? Hani hep başımın belası olacaktın? Neredesin ey sevgili? Niye duymuyorsun sesimi? Niye dönüp bakmıyorsun ki olduğum yere? Niye kapıların hep kapalı yüzüme? Niye sırtın dönük bana? Bir kez baksan, sadece bir kez. Ama yok. O bana bıraktığın gözlerini göremeyeceğim bir daha biliyorum. Biliyorum. Bir kez daha benim olmayacaksın. Yazdığım bütün şiirlerde ben olayım derdin ya. Bak, her yerde sen varsın artık. Hayalimde, rüyalarımda, kalbimde, dudaklarımda, ruhumda ve şiirlerimde bir tek sen varsın sevgilim. Ama sen bunların hiçbirini bilmiyorsun. Bilsen döner misin bana? Sever misin eskisi gibi? Boynuma sarılıp aşkım der misin yine? Beni duymazsın değil mi? Gelmezsin. Duymazsın sen.
Şiir değil bu yazdıklarım. Sana haykırıyorum. Bir de duysan. Kulaklarını kim tıkadı senin? Kim düşman etti seni bana? Kim ayırdı yollarımızı? Kim karaladı sevdamızı? Bu muydu sözümüz? Bu muydu bana olan büyük aşkın? Bu muydu o eşi benzeri olmayan sevdamız? Bu mu düşünmemiştik biz seninle? Böyle mi hayal etmiştik? Bunlar yoktu sevgili, bunlar yoktu sözlerimizde. Böyle olmayacaktık biz seninle. Hiç, hiç ayrılmayacaktık seninle. Hani birbirimizin olacaktık. Söz vermiştik. Ben senin sıcacık koynunda uyuyacaktım ya. Sen saçlarımı okşarken birlikte merhaba diyecektik. Her yeni doğan güneşe merhaba. Her baharı birlikte karşılayacaktık. Böyle değil miydi hayallerimiz? Bu değil miydi yolumuz? Aynı hedefin iki yolcusu değil miydik biz seninle? Niye yalnız bıraktın beni? Niye çekip gittin? Ben bırakıp gittiğim gibi aynı yerdeyim. Duy sesimi. Bir kez olsun bak gözlerimin içine.
Bugün artık birimiz yalancı, birimiz yabancı, yaraları içinde.
Bak da anla seni hala, hala ne kadar çok sevdiğimi. Ve dön bana yeniden, sev beni yeniden. Al beni yanına gittiğin yer ölüm bile olsa. Beni de al,
Ben düşmezdim bu kadar, yanmazdım ateşte, yanmazdım bu kadar.
beni de al yanına. Bu şehirde sokak lambaları yanmıyor. Yandığında sadece senin sesin duyulur.
Sen vurmazdın ya beni, vermezdin elinle, vermezdin ele.
CanBesteKaR Aziz Can. Aziz Can.